Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Arkadaşlar, bugünkü örgü anlatımında da sizlere çok güzel bir yeleklerde, şallarda, bebek yeleklerinde kullanabileceğiniz tığ işi modeli tanıtacağım. Şöyle güzel bir rengim var. Şu uzunca bir zincir çektim arkadaşlar. Hemen başlıyorum yapımına. Tığın başına dolayıp 1, 2, 3.'den çıkıyorum. 4 tane trabzan yapıyorum aynı yere. 3, bu dördüncü oluyor. 4 zincir çekiyorum 4 trabzandan sonra 1, 2, 3, 4. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4. zincire batalım. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4. zincirin üzerine 4 tane trabzan yapıyorum. 4 trabzanı yaptım. Şöyle 1, 2, 3. Arada hiç zincir çekmeden 4 trabzan daha yapıyorum. Şimdi 4 zincir çekiyorum yine. Şöyle 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Tığın başına dolayıp 1, 2, 3, 4. trabzana tığın başına dolayıp 4. Zincirin başına yine 4 trabzan yapıyorum aynı yere. Hiç zincir çekmiyorum. 1, 2, 3, 4. zincire 4 trabzan daha yaptım.
Tekrar 4 zincir çekiyorum. 1 2 3 4. zincire batıyorum. 4 zincir çekip 1 2 3 4. zincire 4 trabzan yapıyorum. Sıra sonuna geldik arkadaşlar. Benim çektiğim zincire 2 bütün 2 de yarım model sığdı. 1 2 3 4 zincir çekip geri dönüp burada 4 trabzanın köşesine yine 4 trabzan yapıyorum. Yine zincir çekmeden buradaki trabzanın köşesine 4 trabzan yapıyorum. 4 trabzanı yapıp 4 zincir çekiyorum. 4 zinciri bu iki trabzanın arasından batıyorum. 1 2 3 4 zincir çekip tekrar bu trabzanların tam köşesine 4 trabzan yapıyorum. Tekrar hiç zincir çekmeden karşıdaki trabzanın tam ucundan batıp 4 trabzan yapıyorum. 4 zincir çekip trabzanların tam ortasından tutturuyorum. 4 zincir çekip bu köşeye 4 trabzan yapıyorum. Tekrar hiç zincir çekmeden tığın başına dolayıp buradaki köşeye 4 trabzan yapıyorum.
Buraya 2 trabzan yapıp geri dönüyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum köşede dönerken. Burada yine tam dibine batıyorum. 5 zincir çekip bu köşeye 4 trabzan yapıyorum. Tekrar 1 2 3 4 zincir çekip batıyorum. Trabzanların ortasına tekrar 4 zincir çekip 4 trabzan yapıyorum. Tığın başına doladım. Bu zincirleri atlayıp burada 4 trabzanın köşesine 4 trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 zincir çekip 2 tane dörtlü trabzanımız vardı. Onun tam ortasına batıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Bu taraftaki 4 trabzanın tam köşesine 4 trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden karşıya geçip tam köşeye 4 trabzan daha yapıyorum. Şimdi 4 zincir çekip buraya batıyorum yine aynı şekilde. 1 2 3 4 zincir çekip bu köşeye 4 trabzan yapıyorum. Buradaki çekmiş olduğum zincire tutturuyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekip geri dönüyorum. Hemen köşesine 4 trabzan yapıyorum.
5 zincir çekip burada tek dörtlü trabzanımız var. Bu köşesine 4 trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığın başına dolayıp buradaki 4 trabzanın ilk birinci trabzanına 4 trabzan yapıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. 4 trabzanın tam ortasına batıyorum. 4 zincir çekip bu köşeye 4 trabzan daha yapıyorum. Karşıya geçip 4 trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 zincir çekip bir önceki dörtlü trabzanların arasına batıyorum. 1 2 3 4 zincir çekip bu köşeye 4 trabzan yapıyorum. Karşıya geçip 4 trabzan daha yapıyorum. Bu tarafa ikili trabzan yapıp üçlüyü zincirime tutturup geri dönüyorum. 1 2 3 4 zincir çekip 5 çekelim. 5 çekip buradan batıyorum. Tekrar 1 2 3 4 zincir çekip bu köşeye 4 trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 kenarlarda 5 zincir çekiyorum.
Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekip battım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip 4 trabzan yapıyorum. Zincir çekmiyorum, tığın başına dolayıp buradaki dörtlü trabzanın birincisine 4 trabzan yapıyorum. 4 trabzandan sonra 4 zincir çekiyorum. 4 trabzanların ortasına batıyorum zincirime. 1, 2, 3, 4 zincir çekip tekrar 4 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir tutturuyorum buraya. 1, 2, 3, 4 zincir, 4 trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tekrar buraya değil buradan batıp 4 trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden karşıya geçip 4 trabzan yapıyorum. Şöyle bir bakalım arkadaşlar modelimize. Gördüğünüz gibi çok kolay ve çok da şık bir model oluyor. Yeleklerde, şallarda çok güzel olur. Ben biraz daha öreyim.
Biraz daha ördüm arkadaşlar. Model kendini gösterdi. Şimdi iki sıra daha gidelim beraber. Gördüğünüz gibi çok şık bir model. Yeleklerde çok güzel olur. Kadın bluzlarında, yazlık bluzlarda çok şık olur. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip geri dönüyoruz. Şurada arkadaşlar bir tek oluyor, bir çift oluyor bu modeller dönerken. Şimdi tekini yapıyoruz. 4 trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çekip şu ikili 4 trabzan arasına tutturuyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekip 4 trabzanın tam köşesine 4 trabzan yapıyoruz. Tekrar tığımızın başına dolayıp karşıdaki 4 trabzana tam birincisine 4 trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekip 4 trabzanın ortasına batıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekip 4 trabzanın tam köşesine 4 trabzan yapıyoruz. Aynı yere. Hiç zincir çekmeden karşıdaki trabzana geçip köşesine 4 trabzan yapıyoruz. Tekrar 4 zincir çekiyoruz. 4 trabzan arasına batıp 1, 2, 3, 4 zincir çekip 4 trabzan yapıyoruz. Çok da kolay arkadaşlar yapımı. Zevkli değil, çabuk ilerliyor. Burada şimdi tekli yapıp zincire batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip geri dönüyorum. Buradan köşeden batıyorum, yine 4 trabzan yapıyorum. Tekrar zincirime dolayıp tekrar tığıma dolayıp ipimi karşıdaki 4 trabzana 4 trabzan yapıyorum.
1 2 3 4 zincir çekip dördüncü trabzana 4 trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığın başına dolayıp karşıdaki 4 trabzanın ilkine 4 trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 zincir çekip 4 trabzanın arasına batıyorum. 1 2 3 4 zincir çekip dördüncü trabzanın tepesine 4 trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden karşıya geçip 4 trabzan yapıyorum. Tekrar 4 trabzan daha yapıyorum bu tarafına. Burası kenarı oluyor arkadaşlar. Kenarlarını siz kendinize göre de ayarlayabilirsiniz eğer yaparsanız. Şöyle bir bakalım, modelimiz böyle. Böylelikle bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.